Merhaba arkadaşlar. Konica Minolta marka Bizhub üç yüz yirmi üç serisi fotokopi makinesinin bilgisayara nasıl tanıtılacağını anlatacağım. Bunun için ilk aşama fotokopi makinamızın Ethernet kablosunu bilgisayarımıza bağlamak olacak. Sağ alt köşede wireless kısmında kablonun bağlanıp bağlanamadığını görebilirsiniz. Kabloyu taktıktan sonra fotokopi makinesini tanımlamak için otomatik olarak sistem harekete geçiyor. Tanımlaması şu aşamada mümkün değil. Daha fotokopi makinesinin driverlarını yüklemedik. Ayrıca fotokopi makinesine I P adresi atacağız. Bilgisayarımıza uygun bir I P adresi atacağız. Bilgisayar fotokopi makinesinden gelen belgelerin bilgisayarda ulaşması gereken klasörü oluşturacağız. Klasörün paylaşıma açılmasını anlatacağım. Yani aşamalar biraz uzun. Başlayalım. İlk önce bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarımda sistemin kurulu olduğu hard disk bölümünü açıyoruz. Bu bölüme fotokopi makinesinden gelen taranmış belgelerin ulaşacağı klasörü açacağım. Bu klasörü masa üstüne ya da belgelerime falan açamazsınız. Fotokopi makinesinin işleyişi ancak bu yönde. Fotokopi makinesinden gelen belge sadece kurulu olduğu klasöre direkt geliyor. Buraya belgelerin ulaşması için bir klasör açıyorum. Klasörümün ismi Mesut olsun. Evet. İsmini fotokopi makinamda açacağım kutu içinde tanımlayacağım. Şimdi fotokopi makinesinin bilgisayara taranmış belgeleri ulaştırabilmesi için bilgisayarın buna izin vermesi gerekiyor. Bu da ancak klasörün paylaşıma açılmasıyla mümkün. Özellikler diyorum. Paylaşım. Paylaşım başlığı altında paylaşım, gelişmiş paylaşım, ağ ve paylaşım merkezi olmak üzere üç tane menü var. üç menüye de teker teker girip gerekli ayarlamaları yapacağım. Paylaşım menüsünden paylaşılacak kişileri seçin kısmından Everyone'ı seçiyorum. Ekle diyorum. Everyone eklendi ama sadece okumada eklendi. Okuma ve yazma olarak özelliğini değiştiriyorum. Paylaş. Evet. Sistemin koruma özelliğine göre böyle bir menü gelebilir. Tüm ortak ağlar için ağ bulmayı ve dosya paylaşımını aç diyorum. Açtım. Evet. Şu an klasörüm ilk etapta paylaşıma açıldı. Şimdi gelişmiş paylaşıma geliyorum. Mesut.
Ekle, izinler, ön belleğe alma. Mesut için gerekli izinleri kontrol ediyorum. Evet. Üçü de Everyone başlığı altında üçü için de izin verilmiş. Bazen şöyle izin verilmediği kısımlar olabilir. Biz üçüne de izin vereceğiz. Uygula diyoruz. Tamam. Uyguladık. Tamam. Evet. Şimdi üçüncü alt başlığımız. Burada ev veya iş ve ortak olmak üzere iki tane menü var. Bu menülerin ikisi içerisinde de tüm işlemlere dikkat edeceğiz. Şöyle ağ bulmayı aç, dosya ve yazıcı paylaşımını aç. Parola korumalı paylaşım var. Bunu kesinlikle kapatıyoruz. Bilgisayarınızda parola varsa bu açık olduğu zaman o parolayı ister ve siz parolayı girer tarama yaparsınız. Bilgisayarınızda parola yoksa ve burada da parola korumalı paylaşımı aç işaretliyse o zaman tarama yapabilmek için sizden parola isteyecek. Tabi bilgisayarınızda da parola olmadığı için siz bu parolaya giremeyeceksiniz ve herhangi bir şekilde tarama yapamayacaksınız. Ev veya iş bu kadar. Ortak başlığı altında da yine kontrol ediyoruz. Üstte olması gerekiyor. Şöyle incelediğiniz zaman bilgisayara özgürlük verdiğimizi göreceksiniz. Yine parola korumalı paylaşımı değil, parola korumalı paylaşımı kapat da işaretliyoruz. Ağ ve paylaşım merkezi ile ilgili işlemler bu kadar. Artık Mesut klasörü paylaşıma açıldı. Şimdi Ethernet kablosu ile alakalı kısma geliyorum. Şurada wireless ağları var. Bu değil mesele, tanımlanmayan ağ diyor. Ağ ve paylaşım merkezini açtım. Burada yerel ağ bağlantısına tıklıyorum. Özellikler. Özelliklerden internet protokolü dördü açacağım. altı Türkiye'de değil Avrupa'da daha çok kullanılıyor. dördü açıyorum, özellikler. Bu I P adresi benim bilgisayarımın I P adresi olacak. Buraya çeşitli I P adresleri var. Belli standartları var. yüz altmış beş ile başlayan, yüz doksan iki ile başlayan. Ben onla başlayan bir I P adresi tercih ettim. on sıfır sıfır elli sekiz dedim. Alt ağ maskesini otomatik olarak yazdı. Varsayılan ağ geçidine bir şey yazmanıza gerek yok. D N S ayarları çok da önemli değil. Ben Google'ın D N S ayarlarını ekleyeceğim.
Bir şey yazmasanız da olur bu kısma. Evet. Tamam deyip kapatıyorum. Kapattım. Şu an tanımlamadı. Daha çünkü driverlarını kurmadık. Bu kısım tamam. Şimdi bu bölgeyi de kapatıyorum. Sırada evet, aygıtlar ve yazıcılar kısmı var. Şimdi fotokopi makinamızın driver'ını ekleme kısmındayız. Yazıcı ekleye tıklıyoruz. Evet, yerel yazıcı ekle. İleri. Şimdi eklemek istediğim yazıcı için bir liste çıktı. Sol tarafta marka, sağ tarafta ise fotokopi makinesinin serisi var. Ben hemen Konica Minolta markasını seçiyorum. B S A P üç yüz yirmi, üç yüz altmış üç modelini arıyorum. Sağ tarafta yok. Evet. Ama disketim var. Disketim vardan göz atta eğer C D'yi C D sürücüsüne takmışsak orayı işaretleriz. Ben driver'ı masa üstüne ekledim. Şöyle hemen masa üstüne geçiş yapalım. Şuradan masaüstü. Masa üstünde klasör, evet. Linux, Mac şeklinde dosyalar var. Bunlar farklı işletim sistemleri için. Ben de Windows yedi yüklü. Windows yedi driver'lara giriyorum. Driver'lar içerisinde farklı, e, sürücüler var. Twine de olur, X P S de olur ama yine de fotokopi makinesinin servisini söylediğine göre tercih edilen P C L altı driver'ıymış. Buradan Turkish, evet. İki klasör daha karşımıza çıkıyor. seksen altı yazan otuz iki bit işlemciler için, altmış dört yazan da altmış dört bit işlemci kullanan bilgisayarlar için altmış dörde giriyorum. Burada bir tane dosya, uygun uzantılı dosya gözüküyor. Normalde düzinelerce dosya var klasörün içinde. Tamam diyorum. İleri diyorum. Evet. İleri. Şimdi yazıcı eklemesi yapacak. Bu eklemeyi yaparken Ethernet kablosunu takmasak da olurdu.
Evet. Ekleme yaptı. İleri diyorum. Varsayılan yazıcı olarak ayarlayıp ayarlamamak size kalmış. Evet. Şu an yazıcım eklendi. Çift tıklıyorum üstüne. Açılan kısımda sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Özelliklerde bağlantı noktaları. Standart T C P bağlantı noktasını kullanmam gerekiyor ama ilk menüde yok. Bağlantı noktası ekle diyorum. Standart T C P bağlantı noktasına çift tıklayıp devam edeceğim. İsterseniz seçtikten sonra yeni bağlantı noktası da diyebilirsiniz. Çift tıkladım. Devam ediyorum. İleri. Buraya yazıcı adı, I P adresi girilecek. Yazıcınıza atadığınız I P adresini girmeniz gerekiyor. Ben yazıcıma elli sekiz I P adresini atadım. Bağlantı noktasıyla aynı olmasın diye ekliyoruz. Bu sayede ikisini ayırmış olduk. Evet. İleri. Şu an fotokopi makinamızı tanıdı. Tanıma işlemi bu kadar. Kapatıyoruz. Ekleme de yapıldı. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Kapattık. Şu an fotokopi makinamızı gerçekten görüp görmediğini bir anlayalım. Adres çubuğuna on sıfır sıfır elli sekiz fotokopi makinamızın I P adresini girdim. Tanımışsa evet, fotokopi makinesine bağlanacak. Bağlandı. Şimdi fotokopi makinamıza kutu açacağız. Bilgisayarımızı görmesi için bilgisayarımızda açtığımız klasörün ismini ve bilgisayarımızın I P adresini ekleyeceğiz. Bunun için Store kısmına giriyoruz. Sağ tarafta daha önceden açılmış bir kutu var. Ben yeni bir tane daha kutu açacağım. Evet. New diyorum. Alt menülerden C M B tavsiye ediliyor. Diğerleriyle de açılabilir. OK diyorum. Evet. Şimdi Direct Input, kaç tane kutu açtınız? Deminki kutuda iki diyordu. Ben bu açtığım kutu için bir diyorum. Kutu için bir de isim gireceğim. İsim Mesut Topal olsun. Ya da şöyle mail adresim olsun. Mesut Topal.
İsmi girdim. Main'i seçiyoruz. Host adresi ve file path bilgisayarımla alakalı olan kısım. Buraya bilgisayarıma atadığım I P adresini giriyorum. File path ise bilgisayarımda açtığım klasörün ismi oluyor. Mesut. Taranan belgeler bu kısmı ulaşacak. Tamam diyoruz. Evet. Bu kadar. Okey dedik mi? Adres tamamlandı. Mesut Topal C M B artık açılmış durumda. Fotokopi makinesinde gerekli işlemler yapıldığı için bilgisayarda tüm işlemleri tamamladık Güller.